Corendon Havayolları, Ocak iki bin yirmi beşten itibaren Almanya ile Türkiye arasındaki uçuşlarında döner ve ayran sunma kararı aldı. Şirketin operasyondan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Atilay Batu, duyuruyu yaparak, Almanya'da yerel bir şirketle anlaşma imzaladıklarını belirtti.
Evet, Almanya'da yerleşik bir firmayla yeni bir anlaşma yaptık. Bizim Türkler de Türk dönerini çok seviyorlar. Almanlar da Türk dönerini çok seviyorlar. Biz de dedik ki Almanya uçuşlarımızda, Almanya base uçuşlarımızda yolcularımıza döner ikram edelim. Bu firmayla da güzel bir anlaşma yaptık. Ee, bir aksilik olmazsa yeni yılla beraber, hatta daha önce, ama biz şimdi bir Ocak diyelim. Artık uçaklarımızda, Almanya çıkışlı uçuşlarımızda yolcularımıza e, döner satışlarımıza başlıyor olacağız.
Batu, dönerin Almanya'da üretileceğini ve kalitenin garanti altına alındığını ifade etti. Yeni menüde dönerin fiyatı sekiz euro, döner ve ayran içeren menü ise on euro olacak. Batu, ürünün kendisi tarafından da denendiğini ve oldukça memnun kaldığını belirterek, yolcuların da bu yeni tekliften memnun kalacağına inandığını söyledi. Haber, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Kullanıcılar, uçaklarda döner kokusunun yayılarak tüm uçağı etkileyip etkilemeyeceği konusunda ikiye bölündü. Bazı sosyal medya kullanıcıları, dönerin kokusunun rahatsız edici olabileceğini öne sürerken, diğerleri ise sevdiği yemeği uçakta yiyebilecek olmalarına sevindi. Ocak iki bin yirmi beşten itibaren Almanya-Türkiye uçuşlarında döner ve ayran ikilisi, yolculuk deneyimine yeni bir tat katmayı vaat ediyor.